Halit Refiğ gel bakalım dedi. Seninle çok güzel bir film yapacağız.
Hayatımın çizgisini çizdi Halit Refiğ.
Gurbet Kuşları.
Evet.
O kadar güzelsiniz ki o filmde, o kadar iyi oynarsınız ki ve bir de iddialı bir roldür orada. Yani ee, karakter tam karakter yolu.
Çok. Karakter rolü. Evet, tamamen.
Yani e, hayatın sillesini yemiş, kötü yola düşmüş bir kadını.
Evet.
Hatta Tanju Gürsu ile o kadar ilginç sahneleriniz vardır ki.
Evet, hatta dansözümdür orada.
Tabii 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 tabii.
Tabii. Hatta hiç unutmam o gün sette işte dansöz kıyafetleri getirdiler. Hoca yok, kimse yok yani e, giy bunları bir oryantal yap dedi Halit Refiğ bana. Orada inanılmaz bir dans sahnem vardır. Arada bir izlerim ve dehşetle bakarım nasıl böyle bir şey yapabildim. Yani ki ben kendimi izlediğim zaman eleştiren bir insanım, beğenmeyen bir insanım. Ay şunu şöyle yapsaydım ya da böyle kalıyorum. İnanılmaz bir şey bu. Belki her Türk kadınında <laughs> var bilmiyorum. Öyle bir anısı vardır.